Çok önemli bir haber. Gerçekten çok önemsediğimiz bir haber. Sağlık ekipleri gelinceye kadar kriz geçirene nasıl müdahale edilir? Çünkü ilk dört dakika hayati önem taşıyor. Uzmanlar müdahalede basit kuralları öğrenin ve kriz geçirene mutlaka kalp masajı yapın diyor. Ne kadar eğitim almış olursanız olun. Lütfen hele almamışsanız eğitim çok dikkatli izleyin.
Göğüste baskı, kolda, sırtta ağrı, mide bulantısı, ani terleme. Bunlar kalp krizinin belirtileri. Peki evde, iş yerinde, sokakta kalp krizi geçiren hastanın bilinci açıksa sağlık ekipleri gelene kadar ne yapmak gerekiyor?
Hastayı yan çeviriyoruz. Solunumunu riske atmamak için. Alttaki bacağı düz olacak, üstteki bacağı kıvrılacak şekilde kurtarma pozisyonuna getiriyoruz.
Kriz geçiren kişi sorulara yanıt vermiyor ve soluk da almıyorsa ilk dört dakika hayati önem taşıyor. Önce başı arkaya atarak soluk borusunu açmak gerekiyor. Ardından kalp masajı.
Hasta için tek şans onlar o, o anda. Ee, eğer kalp masajını yapıp birazcık olsun beynin kanlanmasını sağlayabilirlerse sağlık ekibi geldikten sonra yapılan müdahalelerle bu hastanın yaşama dönme şansını ona sunmuş oluyorlar.
İşte kalp masajının pratik kuralları.
Evet hocam, biz de bir deneyelim. Neleri yanlış yapıyoruz? Siz bize gösterin. Kaburgaların hemen birleşme noktasına elimi koydum. Diğerini de üzerine mi koyuyorum?
Üzerine koyuyorsunuz, kenetliyorsunuz ellerinizi.
Evet.
Dirsekler hiç bükülmeyecek şekilde gövdeden ağırlıkla çok güzel de gidiyoruz.
bir ve iki ve otuza kadar.
otuza kadar gittik. otuzdan sonra sırada ne var?
Sonra başı kaldırıp nefes veriyoruz.
Sağlık ekipleri gelene kadar masaja devam etmek gerekiyor.